Aa, neredeyiz lan biz?
Aha, kafam.
Oğlum burası neresi? Ee, amca sen sen kimsin?
Ee, bu kim la?
Sen kimsin lan?
Merhaba çocuklar, ben Harry, yani Harry Potter. Ha, şaka yaptım lan, tamam. Sizi lan fareleri yerken buldum ve sizi hemen yukarı getirdim. Nasıl getirdiğimi sormayın.
Bir, bir dakika, tam soracaktım, nasıl getirdin?
Nasıl getirdiğimi sorma diyorum çocuğum.
Aha, tamam, ee sonra?
Bu dünyaya ne oldu diye sorarsanız, dünyamıza çok büyük bir meteor çarptı ve tüm denizleri kurudu. Artık su bulmak çok zor olduğu için bitkiler yetişmemeye başladı ve insanların nüfusu neredeyse tükendi.
Oğlum bir dakika, bir, bir saniye Harry amcam, sen şu anda çırpınıyorsun gibi gözüküyor ya.
Siz
Bir, bir sakin ol, sakin konuş. Dur.
ne yapayım ya, heyecanlanıyorum ben de ya.
Son nefeslerini veriyorsun gibi oluyor. Bak sakin ol, kalpten gidersin, yaşlı başlı ihtiyarsın. Neyse, e, ne oldu lan dünyaya gerçi, yani ne olmuştu, meteor mu çarpmıştı ulan ya? E devam et.
Siz de ayıldığınıza göre hadi defolun lan gidin, anlattım artık işte her şeyi ya, gidin.
Defolun lan, gidin mi?
Gidin lan buradan.
Bu amca hiç çocuk sevmiyor galiba bu amca.
Çocuk mu? Ee, tamam.
Evet, sevmiyor galiba.
E, Harry amcam bak, Pive'yi tekse atalım buradan. Senle gül gibi yaşarız biz.
Lan bizi niye atıyorsun?
Ben sana bakarım vallahi bak.
La yürü git.
Burası benim, siz hepiniz gidiyorsunuz buradan. Hadi gidin buradan, defolun.
Aman aman tamam be, Allah Allah, buradan bir çanta yapayım, bekle lan. Bekle hadi bay bay. Puh lan yürü git. Hah.
Lan.
Lan, aha.
Aç lan kapıyı.
Oğlum siz lan buradan.
Aa bir dakika arkadaşlar, çantada bir şeyler var. Of be, şu eşyaların hepsini bir alayım ve giyeyim hemen.
Lan burada da bir şeyler var.
Oh. Vallahi kuşandım ha tüm eşyalarımı.
Şş, burada da bir şeyler var.
Ne var? Aa Harry amcam bize yolluk mu yaptın ya canım benim ya.
Bak bu ne?
Harry amcam burada sanırım nasıl temiz su yapabileceğimizi gösteriyorsun. Biz bir hemen bunu kullanıp bitirelim.
Evet evet.
Bir dakika hemen gideceğiz, merak etmeyin. Neyse şimdi arkadaşlar sanırım buradan başta camları pişiriyoruz.
Sizi bekliyorum ben burada.
E, kumları daha doğrusu. Kumları pişirdikten sonra da buradan su şişesi yapıyoruz. Ve su şişesinden de buradaki depodan dolduruyoruz herhalde.
Su içiyoruz.
Doğru mudur?
Doğru doğru evet.
Neyse sen çok konuşma, vallahi ölecek gibisin Harry amcam, tamam mı?
Hadi defolun artık, hızlı olun, işinizi hızlı bitirin.
Bak bu adama öleceksin gibi deyince hemen kovuyor ya. Bak bunu e, Harry amcam senin daha ömrün vardı. Sen merak etme, daha bir yüz yıl daha yaşarsın inşallah.
E, tamam o zaman gitmeyin, hep burada kalabilirsiniz ha.
Hı hı, aynen aynen.
<laughs> Lan sen işi biliyorsun da hadi bakalım, neyse şimdi.
Şaka yaptım lan, defolun.
Tamam gideceğiz ve Allah Allah. Bu arada arkadaşlar facecam açamıyorum. Çünkü şu anda şehir dışındayım ve maalesef kameram kaldırmıyor. Bilgisayar garip bir, bir şey çıktı yani, bir şeyler oldu. O yüzden iki üç gün sonra merak etmeyin, tekrardan yüzümü göstererek videolar çekeceğim. Neyse şuradan arkadaşlar bu pis şu su şişelerini aldık ve buradan artık kaynatabiliriz. Ondan sonra da temiz içme suyu alacağız be, işte budur be. Aa ya Harry amcam su içeceksin mi?
Yok evlat, ben içmişim, içtim demin.
İçtin içtin, doğru doğru, sen var ya sen he?
İla- il- ilacıyla ilacıyla birlikte su içiyor ya, ondandır.
Yo ne ilacı evlat? Ben ilaçlı su içmiyorum ki, ben keyfime göre su içiyorum. İstediğim zaman içerim, sana mı soracağım bir de ya.
<laughs>
Lan oğlum yaşlı başlı adamsın bak delirtme beni, yumruğu vurma.
Allah Allah.
Dur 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 Pive, adam o kadar yardım etmiş bize ya.
Vurma döverim.
Neyse ee, Harry amcam biz temiz içme suyumuzu da yaptığımıza göre artık defolup gidiyoruz o zaman.
Hadi defolun artık, yeter artık, bıktım sizden.
Bir daha görüşmeyiz inşallah.
Tamam hadi görüşürüz. Bir dakika şu suyu ben bir içeyim.
Görüşmeyelim.
Oha oha içtim lan, tamam hadi hadi görüşürüz, bay bay, hadi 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 bay.
Evet.
Beyler çaktırmayın şimdi, bu Harry'nin var ya, buradaki tüm parçalarını çalalım ve bu parçalarla kendimize bir araba yapalım. Bak burada araç motor falan var.
Çal kaç, çal kaç.
Al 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 al.
Bunu da al.
A!
Çaktırmadan al, tamam mı? Ama sakince sakin sakin hepsini al.
Oğlum.
Ulan ulan ihtiyar.
İnşallah kızmaz lan.
Oğlum kızsın, yetişemez ki bize. <laughs>
Kızsın oğlum, o yaşlı başlı bunak bir şey zaten delirtti beni
O da doğru. <chuckles>
Harbiden
sinirlendirdi.
E, ya bir anda kalkıp koşarsa?
ya. Oğlum nasıl kalkıp koşacak? Neyse gelin gelin gelin. Bir dakika dur dur dur. Harry bize bakıyor. Bir dakika ben onun dikkatini dağıtacağım şimdi beyler, siz çala durun tamam mı? Ee, Harry amcam nasılsın?
İyiyim evlat, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Su, su istiyor musun? Ya da sen var ya keltoş bir şeysin zaten. Yürü git, sana su mu yok lan.
Lan defol lan buradan, yeter sizden bıktım usandım. Gidin lan artık buradan.
Bak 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 buradayım buradayım buradayım. He? Bak bir oradayım bir buradayım.
Git lan git artık.
Beyler aldınız mı? Şşş.
Gel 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 aldık gel gel.
Ha tamam ya, hadi bay bay ya. Vallahi beyler güzel güzel plan takur tukur çalıştı. Neyse hadi çıkalım buradan artık ya. Nasıl çıkıyoruz? Bir dakika dur dur dur.
Nereden çıkıyor?
Bir şeyler daha arayalım buradan. Burada kesin farklı şeyler de vardı. Beyler gelin şuradan gidelim artık. Oh oğlum burada garip garip şeyler var lan.
O!
Al al al
Oh.
Altın.
vallahi hepsini al hepsini.
Lan para
Oh.
Para.
Ah bu ne lan, tarif kitabı var burada.
para.
Beyler bu kitapları alalım bu arada, bakayım bir. Aa burada neyi nasıl yapacağımızı gösteriyor. Çok iyi, tamam bu kalsın bizde. Ve bu ne? Oha.
O ne lan?
O ne lan?
Nereden buldun onu?
Alev fırlatıcı var.
A!
Oha oğlum var ya, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir arbaletimiz oldu. Neyse beyler hadi gelin, gel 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 gel. Ah.
Burada da bir sürü şeyler var.
Oo, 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 vallahi çok iyi beyler, bu zırhı
Aha!
Ya.
alabilirsiniz. Alın bu zırhı.
Ah.
A!
Vallahi bende var arkadaşlar. Bende çok güzel bir zırh var. Şimdi de Pive ve Tegza alsın. Alın beyler, ha Tegza alsın. Pive gel, merak etme, sana da bulacağız aslanım benim. Sen hiç sıkma canını.
Ulan beni fakir mi bıraktınız lan? Hı?
Aa gel gel, hiç olur mu öyle şey? Aha bu ne beyler, kamyonumuz burada. Gel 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 gel.
Oh! Oy çok havalı ha.
Nerede?
Ana kırılmış lan bu beyler, bunu demir parçalarıyla tamir etmemiz lazım. Bir dakika şöyle ve tamir oldu mu? Dur dur dur, etraftan toplamaya devam edeyim.
Aha bak motor falan var burada. Bak bak gel.
Ah, oğlum hepsini alsak mı lan beyler?
Bak bu.
Alalım, ne olur ne olmaz. Al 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 al. Ne bulduysak onu alalım.
Ne varsa alın beyler.
Vallahi oğlum teker meker de var. Of çok iyi. Hele bak yakıt var mı? Yakıt varsa kesinlikle alalım.
A, bu ne? A, beyler örümcek.
Bu ne lan?
A!
Bu ne
Ne oluyor?
Anam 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 a vuruyor vuruyor.
oğlum? Bu ne lan? Tövbe tövbe, gel lan buraya.
Uh, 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 uh.
Bir dakika gel buraya gel. Al lan. Aha öldürdüm ben. Tek Pive merak etme oğlum.
Ah. Çok çok korktum.
O neydi lan, kocaman hamam böceği gibi.
Mahlukat.
Vallahi çok korkutucuydu beyler ya. Bir dakika şu arabaya bir bineyim. Aha e ben gidiyorum.
Nasıl gidiyorsun?
Lan bizi al.
A!
Bin bakalım, bin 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 bin.
A!
E ben?
A, bindim. Ha.
Ben?
Pive sen de bin.
Ben bin Ben yokum.
Hadi bin lan bin.
Binemiyorum. Oğlum iki kişilik mi bu?
Lan teyze bu arabayı nereden buldun?
Oğlum bulduk bir yerden de fareler saldırıyor. Boş ver arabayı.
Fare mi saldırıyor? Tamam hadi gidelim. Beyler hadi hadi vallahi hızlıca gidelim. Pive bin yanıma. Tamam teyze sen de arkadan takip et bizi.
Gidiyorum.
Oğlum bura neresi? Oğlum bu ne? Bu ne?
A! Beyler.
Oha!
Bu ne oğlum, ezdik lan mahlukatı. Lan Pive in, ben süreceğim.
Lan oğlum a ben nasıl sü
Hemen bindin ha şoför koltuğuna, biliyorsun ha bu işi sen.
Oh, oğlum çaktırma. <chuckles>
Oğlum dur, ben ehliyetimi var ya, ben bakkaldan aldım bak.
A!
Aa, lan ne yapıyorsun?
Belliydi. Biliydim böyle olacağını ya. Neyse şuradan şöyle bir ilerleyelim beyler. Vallahi arkadaşlar burası neresi?
Aa, bura nere? Bura bura.
Aha bir dakika, ne bu? Aha benzin istasyonu bulduk. Yakıt beyler, yakıt alalım, yakıt al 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 al. Of.
Ha, radyoda ekleyelim mi lan?
Radyo mu? Ana radyo.
Ha, müzik dinleriz. Tıngır mıngır gideriz. Böyle.
Beyler gelin bir içeriye girelim. Vallahi arkadaşlar bu ne, her taraf fareler basmış ya.
Aa, fare.
Fare.
Su olmayınca var ya hayat ne kadar kötüymüş ya.
Harbi oğlum ya.
Aa beyler burada konserve konserve yemekler var.
Susadım ben.
Of, medkit falan buldum arkadaşlar, sağlık kiti. Tamam bunların hepsini alalım. Oo şöyle al al al. Oh vallahi hayat varmış ya.
Oh.
Oh.
Cukkaya attım vallahi
Kebap be.
Harbiden cıkkaladın ha.
cukkaya.
Neyse beyler hadi gelin gidelim buradan ya. Valla bizim daha bir sürü işimiz var. Evet, ne işlerimiz var diye sorarsanız arkadaşlar hiçbir işimiz de yok aslında. Hadi gidiyoruz. Geronimo. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar da nereye gittiğimiz hakkında en ufak bir fikrim yok ya.
O
Bir dakika arkadaşlar, şimdi haritayı açtım ve burada birkaç bölgeler var. Şu bölgelere doğru gidelim bakalım. Mesela şu an gittiğimiz bölgede bir ünlem işareti var. Bakalım bu ünlem işareti ne neymiş yani arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Aha sanırım burası. Aha vallahi burası. Ne lan bu ünlem işaret beyler, gelin bakalım. İnin bakalım ne oluyor?
Otogaraj gibi bir şey lan burası.
Oh pive pive cukkala
Aa, bu ne lan? Aa.
A, zırh.
cukkala cukkala al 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 al.
Benim, benim olsun bu set benim o.
Al lan kır direkt al.
Sandık.
Ha giy.
Sandık.
Oh sandık ne var lan? Dur. Oo garip garip şeyler var. Bu ne lan? Aa beyler burada birisi var.
Aa, bu kim?
Ana.
Bu kim?
Merhaba, tövbe estağfurullah.
Merhaba, merhabalar, merhabalar.
Oğlum vallahi öldürürüm ha seni.
A!
Çekil lan, ters hareket yapma. Kimsin lan sen?
Oğlum artistlik yapma, kafana yersin ha.
A, döndürüyor sopayı.
Ana burada beyler araba var.
A!
Ah.
Sandık var, sandığın içine bakın. Beyler.
Oha!
Ne var? Of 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 of.
Oğlum.
Bu eşyalar ne böyle? Bunlar ne?
Zengin olduk mu? Zengin.
Bence olduk bu arada. Bir dakika, bu ne işe yarıyor? Oh, oğlum silahıma bak.
Oha, o ne lan?
O ne lan?
Of beyler alın, küçüğü sizde kalsın, büyüğü benim artık oğlum. Bir dakika, bu arabayı ne karşılığında satın alabiliyoruz?
Pive aldım.
Aha beyler bu arabayı var ya, bir araba motoru, dört tekerlek ve seksen demir parçası karşılığında alabiliyormuşuz. Bence alalım, bu dört kişilik oğlum.
Ee, alalım.
Tamam alalım, bir dakika dur. O zaman beyler demir parçası toplayacağız bol bol. Hadi toplayalım. Aa, lan.
Kaç demir lazım dedin?
Hoş, seksen demir parçası.
Aa, bende kırk, bende kırk tane var.
Bende on tane var.
Oo ver lan, bende de otuz altı tane var. Ver ver ver, tamam hazır.
E al oğlum, yetiyor o zaman.
Ver oğlum ver, bende motor da var.
Al al al.
Al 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 attım bak yere.
Atın bana.
Hah.
Oh çekil lan.
Al, al bak.
Oh oh hadi bakalım beyler, yeni aracımız şimdiden hayırlı uğurlu olsun ve aldım beyler, vallahi aldım. Hop şöyle binin bakalım.
Gidiyoruz mu? A!
Bin.
Oh.
A, bindim.
Oh vallahi gidiyoruz ha.
Arkası da güzelmiş ha.
Harbiden pek güzelmiş ya.
Üstü açık araba en sevdiğim.
Kaç basıyor bu?
Al lan al, ezdim vallahi iskeleti. Bu kaç basıyor bir bakalım.
O, helal.
Oğlum bu bayağı hızlı.
Bu beş yüz basıyor.
Harbi lan.
Vallahi uçuyoruz arkadaşlar resmen de. Tamam beyler, şimdi o zaman farklı yerlere gidiyoruz. Beyler bir şey diyeyim mi?
Ne oldu?
Savaşacağız.
Hmm.
Vallahi savaşacağız.
Ne savaşı?
Harbi mi?
Harbiden savaşacağız. Bu amacımız arkadaşlar, bu dünyadaki yaratıkları öldürmek ve insanlık adına faydalı şeyler başarmak. Ve evet, aha da geldik. Burası size,
Eee
Oğlum bura nere ya?
sizce de bir arenayı andırmıyor mu size?
Eee, ben kaçıyorum arkadaşlar.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Hoppa gel gel oğlum, kaçış yok, kaçmak yok.
Allah Ya oğlum ya.
Gel gel aslanım gel. Ve evet arkadaşlar savaş başlıyor.
Lan.
Yani ayva yedik ama şimdi bu ne lan bu?
O ne lan?
Oğlum
Bomba atıyor Aa!
Oğlum bu ne? Kasırga mı bu?
Oha bu ne, helikopter adam. Aa uçuyorum. İmdat.
A, uçuruyor beni.
Beyler imdat imdat.
Uh, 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 ben de
Oo.
Lan hortumlar var.
Oğlum öldürdü.
Oğlum.
Beyler çok dikkat edin. Vallahi bu adam çok güçlüymüş. Bunu hafife almamamız lazım. Oğlum bu kıyamet.
Harbi oğlum lan.
Kıyametteyiz ya resmen şu an. Al lan şunu.
Bumblebee.
Bumblebee mi? Bumblebee mi bu?
He.
Bu ne oğlum?
Evet.
Oğlum nesin lan sen? Gel buraya, gel buraya, gel. Al lan şunu.
Mahlukat.
Silahımın gazabını uğra lan. Gel buraya. Oha alev fırlatıyor be. Helal lan tezgah. Vur vur.
Beyler bu ben ömrümde böyle bir canavar mı diyeyim?
Sen de vur oğlum. Sadece ben çalışmayayım.
Hortum bu ne oğlum bu lan?
Mahlukat oğlum bu, mahlukat. Bunların adı var ya mahlukat ya.
Arkadaşlar. Yalnız sadece ben çalışıyorum he. Vursanız
Hadi lan.
Lan sus, vuruyoruz lan, Allah
oğlum.
Ben de vuruyorum lan.
Allah.
A, yaklaşma.
Hepimiz vuruyoruz işte. Elimizden geleni yapıyoruz da Allah Allah. Bu da farklı bir şey ya harbiden. Ne lan bu? Beyler aha yaratık orada. O ne lan öyle beyler? Koş koş koş, ona doğru gitmemiz lazım. Gelin. Gel gel gel. Oğlum bittin lan sen, gel buraya. Seni var ya kendi ellerimle doğrayacağım. Gel buraya. Beyler.
Bumblebee.
Aa oğlum korktum lan.
Geliyorum.
Ne?
Bir dakika beyler, şuna bir teleskopla bakmam lazım. Oğlum ne kadar çirkin bir şeysin. Gel lan, al lan şunu.
O ne oğlum?
Al.
Sık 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 sık.
Aa ana
Ali
Hadi ölecek.
öldürdüm lan.
Helikopter gibiydi lan o.
Ha ha, helikopter öldü.
Helal be.
E, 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 e.
Vallahi ne oluyor lan?
Beyler gelin, vallahi bir yaratı öldürdük. Şimdi sırada diğeri var arkadaşlar. Var ya hızlı hızlı gideceğiz. Hepsinin işini bitireceğiz be. Parçalayacağız hepsini. Atlayın. Aa yaratıklar geliyor, imdat.
Beyler, a, bana da vuruyor.
Tekza bin. Tekza.
Dur, beni de alın.
Ben de alın. Atladım.
Bin.
Burada kovalıyorlar beni.
Piveyi alma, piveyi alma.
Bin pive.
Al beni.
Koş kaç. Var ya. Neyse.
Oğlum beni alma bak.
Lan piveyi alma diyor var ya, sen de az değilsin Tekza.
Kafanı vururum lan bak.
<laughs> Tamam sakin
E.
Aç.
sakin sakin. Şimdi beyler bayağı uzun bir yolculuğumuz var. Şimdi buradan ta karşı yakaya doğru gideceğiz be. Vuhu. Evet.
Karşı mı yaka?
Karşı yaka.
Hayır, Göztepe.
Göztepe. <laughs> Lan esprimatik ya.
Ha ha ha.
Sen harbiden bu esprileri çok düşünerek yapıyorsun. Bak fark ettim biraz.
Evet, çalışıp da geliyorum.
Adam dersine çalışıyor ya. Neyse şuradan gidelim de beyler size bir şey diyeyim. Bence diğer yaratıklar çok daha zorlayıcı olacak. Hani bu yaratık şey gibi bir şeydi. Uyarı gibi yani, daha çerez yani. Evet <laughs> maalesef.
Evet, teşekkürler.
Maalesef o şekilde yani. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Ve aha da geldik mekanımıza.
Nereye geldik lan?
Evet beyler şimdi yine savaşacağız.
O.
Aha nereye geldik lan?
Oğlum artık savaşmak istemiyorum.
Oğlum kim lan bu?
Oo.
O merhaba. Oğlum bu ne?
Oha bu ne lan?
Hayalet sürücü lan.
Ha Vallahi
Oğlum Ghost Rider lan bu, hayalet sürücü.
Hayalet sürücü.
hayalet sürücü bulduk beyler. Vurun. Vurun lan şunu, vur.
Sık.
Aa,
Kafasına.
Kafasına kafasına vur. Oo sinirlendi, hepimiz fırlattı
Aa ölüyorum. Ölüyorum.
Hadi biz onu alev fırlatalım.
arkadaşlar. Vur vur.
Beyler durun. Alevi söndüreceğim. Çekilin.
Dur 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 ben.
Beyler.
Aha oğlum ben öldürdüm bile ya. Vallahi arkadaşlar çok güçlü silahım var ya.
Oğlum alevi söndürecektim ya.
Aa, ne oluyor?
Arkada mahlukat var. Arkada mahlukat var.
Ne oluyor? Aa sıkıştım. Aa hiçbir şey göremiyorum. Gel lan buraya pis mahlukat. Tamam. Ya beyler bu çok kolaydı ya harbiden. Bu ne ya?
Harbi oğlum galayla cırt cırt bunlar.
Oğlum fareler bile daha çok vurdu bana vallahi, bu ne? Neyse hop şöyle sağlık kiti de kullandım arkadaşlar. Beyler hadi gidiyoruz sıradakine. Vallahi arkadaşlar çok çerezler ya bunlar. Evet arkadaşlar şimdi nükleer santrale geldik. Şimdi de başka birisiyle savaşacağız. Vallahi beyler bir şey diyeyim mi? Yani biraz bir korkmuyorum değil şu anda. Oğlum nükleer santrale geldik bak, nükleer.
Ee, bir şey diyeceğim. Oğlum bura patlarsa dünya patlar yine deme lan.
Vallahi bu ne ya, biz neredeyiz ya?
Ha.
Iy.
İğrenç kokuyor zaten bura.
Bura patlaması lazım.
Lağıma mı geldik? Nereye geldik belli değil arkadaş ya. Neyse şuradan şöyle bir gidelim, girişi bulmaya çalışalım.
İğrenç. Eh.
Vallahi girişi de bulamadık ki bir türlü ya. E, aha vallahi bulduk beyler, gelin.
Aha burası. Atladım.
Ne oluyor arkadaşlar? Vallahi kargalar falan saldırıyor. Bunlar kim lan?
Ah lan o ne?
Oğlum gelin lan buraya beyler. İçeri gelin, içeri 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 içeri. Hiçbir şey gözükmüyor.
Oğlum içerisi çok tehlikeli. Kuşlar ıy, e, ıy, yarasa marasa var lan.
Iy, e mı? Ya ne yapıyorsun?
<chuckles>
Aha bu ne lan? Lan pive zırhından göremiyorum canavarı ya.
Lan bu ne oğlum, robot lan bu.
Bu ne?
Oha bu ne lan?
Bu ne kadar iğrenç bir şey, ne lan bu?
Hı, kafasını at.
Aa!
Tövbe bismillah, gel lan buraya, al lan.
Beyler öldürün.
Beyler yakın.
Silahımın tadına bak.
Yakın şunu.
Silahımın tadına bak. Gel buraya. Beyler hadi öldürün, öldürün.
Oğlum bu robotun içine girmiş bir insan.
Sık. Oğlum arkadan sniper sıkıyor.
Oğlum robotu kontrol ediyor işte insan, bu kadar basit ya. Oğlum vurun şuna. Beyler kılıcım kırıldı, imdat.
Nasıl? O lan oğlum şunu oğlum lan buraya ateş.
Bir dakika lan. Ben var ya silahımla daha çok vururum lan size. Al lan şunu.
Aa!
Alev atıyorum lan.
Al.
Aa!
Aa dönüyor. Dönüyor lan, ne yapıyor lan bu? Vur vur.
Beyler alevleri atıyorum ve
Aha
Oh be.
öldü.
öldürdük işte bu. Oğlum bu da kolaydı ha beyler. Hadi gelin çıkalım şuradan. Çık çık çık. Bu ne ya?
Oğlum hepsi kolaydı da var ya bir, bir tanesi öyle bir zor olacak ki ben ondan korkuyorum.
Harbiden ya. Bir dakika. Bu ne lan? Beyler canavar kamyon var burada.
Oha! Beyler ben seni ben seni ben seni ne olur.
Oha! Oğlum çok güzel.
Aa Etan'ınmış bu.
Aa motor var.
Etan diye birisinin.
Motor da var.
Etan.
Bir dakika beyler, bir yukarıya çıkalım.
Etan.
Etan Bey. Oh bir dakika, şu suyu içmem lazım.
Merhabalar.
Oh su içtim.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhaba Etan Bey. Şey, arabalarınız çok güzelmiş de ne iş yapıyorsunuz acaba?
Ben alacağım ben alacağım ben alacağım.
Aha oğlum bu Etan mı? Merhaba Etan kardeş. Hayırdır yani? Aha bir dakika. Şimdi beyler bize birkaç şey lazım. Motor içinde, bunun içinde, tamam. Hepsini toplayıp geliyoruz arkadaşlar. Ah, merhaba Etan kardeş tekrardan. Evet arkadaşlar tüm her şeyi topladık. Şimdi canavar kamyon aldık, bir de motosikleti aldık. Haydi bakalım beyler, işte budur. Haydi gidelim be. Woohoo.
Artık yeni canavar kamyonum var.
Oğlum ne?
Ne- Nereden senin oluyor lan o?
Ne? Kamyonun mu?
Vallahi.
Hayırdır oğlum? İn lan şuradan.
Kamyonum oğlum.
İn.
Hayırdır lan?
İn, ezerim ha seni.
Ah.
İn. Gerçi gerçi sen beni ezerdin de neyse.
Aa tamam bindim lan.
Beyler binin bakalım kaç kişi binebiliyor bu canavara be.
Bindim.
Ee, şey merhaba. Beni
Pive
<laughs>
alır mısınız?
sen binemiyor mu lan?
Binemedi.
Sen şu motorla gel hadi aslanım benim.
Aa.
Hadi görüşürüz.
Ay, oğlum. Ne?
Oğlum bu araç çok yavaş ama.
O motor çok hızlı. Biriniz motoru alsın bence.
İn ya in, gelin beyler arabadan devam edelim bence. Bu nedir, kazıklandık ya yemin ederim. Bakayım bir motora. Motor nerede?
Motor uçuyor.
Aha. Bakayım bir arkadaşlar şöyle, oha motor hızlıymış da ama motor da hiç güvenli değil ki.
Sen de al. Oha. O ne?
Şimdi bir düşüp ölsek vallahi kıyamette zombi tarafından ölmesi gerekirken motorla ölürüm ya.
Doğru.
Gel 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 gel. En iyisi araba bak, mis gibi dört kişilik.
Git.
Oh hıp hızlı da gidiyor zaten. Daha buradan nasıl çıkıyoruz? Hadi buradan bir şekilde çıkalım. Bu ne? Evet arkadaşlar şimdi bu şehrin en büyük yaratığını öldüreceğiz. Tabii ki de kum solucanı var. Vallahi kum solucanı nasıl öldüreceğiz bilmiyorum ama bir şekilde bulacağız bir çaresini. Lan ne oluyor lan? Be, be, arkadaşlar şu anda solucan tam karşımızda.
Oh.
Oha.
No, nereye gitti beyler?
Aa, yerin altına girdi.
Oğlum ıy, iğrenirim
Yerin altına mı?
Aa orada Emirhan Emirhan arkanda.
ben böyle şeyler.
Burada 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 kuyruğu burada,
Vur.
Sık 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 sık.
iğrenç, yemin ederim iğrenç. Beyler ateş edin, acil ateş edin. Al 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 lan pislik solucan.
Alın lan bunu.
İğrenç arkadaşlar.
Mahlukat ya.
Bu ne? Hay bana bakma, bana bakma, bana bakma, yardım edin.
Emirhan sana döndü.
İçine içeri girecek, içeri girecek.
Oğlum kumun içine falan giriyor beyler, ateş edin. Bunun ağzı ne böyle arkadaşlar, ağzına bakar mısınız?
Hadi sıkın şunu.
Oğlum Shin Sonic efsanesi gibi ağzı var yemin ederim beyler, sıkın bol bol ateş edin.
Aa.
Oğlum böyle solucan mı olur ya?
Bana bakıyor.
Vallahi bu nasıl solucan ya arkadaşlar, iğrenç iğrenç. Aha bak yine girdi içeri, görüyorsunuz değil mi?
Aha yerin dibine girdi.
Bir dakika, kuyruğunu ateş eden beyler, kuyruğuna vurun.
Kaçtı ya.
Yok.
Vurun.
Ah ah hasar alıyor.
Lan.
Allah geri çıktı.
Sık sık sık. Aa, beyler.
Vallahi dibimizden çıktı arkadaşlar. Ateş etmeye devam beyler, ateş edin bol bol be, ölecek. Hadi hadi
Ölüyor.
Hadi lan.
hadi.
Öl lan artık.
Öleceksin lan. Aha öldü.
Aa öldü. Öldü.
Hadi hadi. Oh
Vallahi
Altın.
be.
öldürdük, işte budur be.
İşte bu be.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Vallahi inanılmaz bir şekilde öldürdük solucanı ve artık şehrin güvenliği bizim sayemizde güvende. O zaman sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve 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 ışınlanamıyorum. Aha da Ceren'im arkadaşlar. Ve Ceren'im o.